Ons altın, gram altın, ons gümüş ve gram gümüş ne olacak? Şimdi sizlerle birlikte bu video içerisinde bunu yorumlamaya çalışacağız sevgili dostlarım. Evet, ons altın haftalık kapanışlar bazında baktığımız zaman bin yedi yüz elli beş dolar seviyesinden haftalık kapanışını gerçekleştirdi. Bizlerin kısada özellikle bant aralıklarında takip ettiğimiz bin yedi yüz on beş aşağıdaki bant aralığı ve yukarıdaki direnç seviyesi bin yedi yüz elli sekiz dolar civarında olan bir ons altın. Evet, burada baktığımız zaman arkadaşlar buradaki hareketlerin e, ons altının haftalık kapanış bakımından yükselişi e, destekleyen bir kapanış teknik olarak geldi mi? Evet, teknik olarak geldi. bin yedi yüz on beş dolar seviyesi üzerinde ons altında haftalık kapanışlar gelmesi demek bizler için yukarı yönlü hareketin hala devamı niteliğini taşıyacaktır. Ve e, bu hafta gene bin yedi yüz elli sekiz direncinin üzerindeki hareketler bizi bin sekiz yüz dolar bandına doğru götürebilir. O yüzden ons altın tarafında da bin sekiz yüz dolar seviyeleri takip edilecek. Aralık ayı içerisinde ons altın tarafında yukarı yönlü beklentim hala devam ediyor. Burada özellikle ons altın ve gümüş tarafında sert yukarı yönlü hareket yükselişleri yaşayabiliriz. Bundaki dayanağım ise Fed'in artık faiz artışlarındaki gevşeme politikasına devam etmesi yönündeki alacağı kararlar olacak. Fed iyice köşeye sıkıştı. Faiz artışları artık e, dolar lehindeki hareketleri bitirip altın lehine olan hareketleri başlatacaktır. O yüzden iki bin yirmi üç yılı içerisinde de gene altının yılı olarak e, tarihe geçecek diye düşünüyorum. Covid on dokuz olaylarına baktığımız zaman dünya genelinde tekrardan bir artış sürecine giren e, olayların görülmesi altının yukarı yönlü ve gümüşün yukarı yönlü hareketlerinde etkili olacaktır. Çin tarafını takip ediyoruz. Özellikle Çin, Çin bölgesindeki e, sıfır Covid on dokuz politikaları da patlamış durumda. Orada da otuz beş bin e, kişiye ulaşan bir Covid on dokuz vakası e, tespitine gidildi. Bu da Çin tarafının e, bu kapanmalar yönündeki aldığı kararları e, daha somut bir hale getirmiş durumda. Onlar e, tekrardan bir açılım süreci içerisine girmeyi planlıyorlardı. Fakat bu son gelen haberlerle birlikte tekrardan e, kapanma sürecine girmeleri e, gıda zincirleri ve üretim zincirleri tarafında iki bin yirmi üç yılındaki enflasyonist baskıyı e, arttıracak durumlar niteliğini taşıyabilir. Bu da dolar bazlı Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz arttırması, Avrupa Birliği ülkelerinin faiz artışları nedeniyle bir durgunluk sürecini e, daha da hızlı bir şekilde tetikleyeceği süreci başlatabilir ve A B D ve Avrupa tarafının tekrardan piyasalara para sürmesi e, durumlarını beraberinde getirecek ve oradaki enflasyonist e, baskıda iki bin yirmi üç yılları arasında arkadaşlar yukarı yönlü hareketini devam ettirecek bir enflasyon sürecini beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Altında bizler için kademeli, özellikle Forex ve V I O P'ta altın takip edenler için bin yedi yüz elli sekiz bin yedi yüz on beş, burası bir bant aralığı. İkinci bant aralığı bin yedi yüz elli sekiz ve onun üzerinde bin sekiz yüz dolar bant aralığı. bin sekiz yüz dolar üzerindeki e, hareketlilik ise bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi sekiz e, dolarlar civarındaki bir bant aralığı takip edilebilir. Bu bant aralıkları içerisinde gitgeller olması gayet normal. Dirençler ve destekler e, alım olarak hala da güçlü bir seyri beraberinde getirecektir. Ons altın tarafında buradaki e, ana hedef bölgesi de bin sekiz yüz yetmiş bir dolarlar seviyesine doğru ons altındaki e, yukarı yönlü hareketin devamında gelecek seviyedir. Gram altın tarafına baktığımız zaman ons altının yukarı yönlü hareketleri, ons altın e, seviyelerinde beklediğimiz yukarı yönlü hareketler ve dolar tarafındaki tutunmayla birlikte e, güm, gram altın tarafının da yukarı yönlü hareketlerine devam edeceği beklentimiz devam ediyor. Orada da bin elli üç T L civarından haftalık kapanış geldi. Bu gram altın e, nazarında iyi bir haftalık kapanış. bin elli direncinin üzerinde kapanış yaptık. Şimdi bin elli bizler için destek konumunda takip edeceğimiz bir seviye. Onun üzerinde kademeli bir şekilde bin yetmiş altı bantları arasında bir gram altın sizlerle birlikte izlemeye devam ederiz. Bunun yukarı yönlü hareketlerin devamında ise bir bant aralığı olaraktan bin yetmiş altı ve bin doksan bir bantları gene önemli olacaktır. Bu bant aralıkları da gram altın, e, gram T L takip eden dostlarımız için de önemli bir seviye, önemli takip edilecek alanlar içerisinde görülüyor. Dolar endeksindeki aşağı yönlü hareketten ülkemiz içerisindeki Türk lirasının e, değerli olmasından kaynaklı olarak aşağı yönlü hareketler görülmedi. Bu da doların belli bir seviyede stabil tutulması ve e, Aralık ayı yıl bitmeden önce bir yukarı yönlü hareket beklentimizle birlikte ons altın tarafındaki yukarı yönlü hareketlerle burada da gram altın tarafında da e, ilk etapta bizlerin beklentisi olan bin yüz elli sekiz T L'ler civarına doğru bu hareketin yukarı yönlü devam etme olasılığı da yüksek gibi gözüküyor, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Gümüş tarafına baktığımız zaman gümüş onstaki e, hareketlerle hemen başlayalım. Bakalım orada haftalık kapanışlar nasıl gerçekleşmiş.
E, ons gümüş tarafında yirmi bir lira kırk bir, e, kırk beş kuruştan yirmi bir dolar kırk beş sent civarından e, kapanış gerçekleşti. Bu da ons gümüş için hala bizler için e, güzel bir kapanış. Çünkü ons gümüş tarafında benim için yirmi bir yirmi üç üzeri her kalış güzel bir kapanıştır. Bunun bant aralığı olarak takip edilecek alan yirmi iki kırk, yirmi bir yirmi üç seviyelerinden geçen alan. Bu hafta itibariyle bu alanı takipte kalacağız. yirmi iki kırk üzerinde gene bizler için gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketlerde bir ikinci bant aralığı olarak yirmi üç altmış beş seviyelerinden geçen bant aralıklarını takip edeceğiz. Gümüşte, ons bazlı gümüşte beklentim bu yirmi bir yirmi üç benim için önemli bir alan. Bu alanın e, ana hedef ve formasyon hedefi olarak da yirmi yedi dolar altmış sent civarına doğru arkadaşlar gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketleri e, getirecek kapanışlar niteliği benim için taşıyor. O yüzden haftalık kapanışlarda yirmi bir dolar yirmi üç sent e, civarından geçen alan benim için önemliydi ve bu alanı e, gümüş bu hafta kapanışla perçinlemiş oldu. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman gram gümüşte on iki yetmiş benim için önemli bir seviyeydi. Bunu hepiniz biliyorsunuz ve on iki yetmiş seviyesinin üzerinde haftalık kapanış gram gümüş tarafında geldi. on iki lira seksen yedi kuruştan gram gümüşte kapanışı aldık. Şimdi on iki yetmiş gram gümüş takip edenler için destek konumuna gelmiş durumda. Buradaki kanal aralığımız on iki yetmiş ve on üç kırk direnci olacak. İlk etapta e, şuradaki alanı test etmesini bekliyoruz gram gümüşün. E, ilerleyen günlerde on üç kırkın üstündeki kapanışların başlamasıyla da on dört lira on kuruş seviyesine doğru gram altında ikinci bir yükseliş kanalının açılması e, ve benim beklentilerim doğrultusunda bu hareketin on iki yetmiş civarında aylık ve haftalık kapanışlara dönüşmesiyle birlikte ana hedef bölgesi olarak on altı lira kırk iki kuruş seviyesinde bulunan yükseliş kanalını bu seviyelerde tamamlaması beklentim dahilinde olacak sevgili dostlarım. O yüzden ben de sizlerle birlikte bu seviyeleri altın ve gümüş tarafında yakinen takipte kalacağım ve zaten takip ediyoruz. Sizler de benimle birlikte takiptesiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Altın ve gümüşü inceledik. Bir sonraki videomuzda euro, sterlin kurlarına bakacağız. Bitcoin'e bakacağız. Bundan sonra gelecek video içerisinde e, bu üçü olacak. Ondan sonraki video içerisinde de e, İstanbul BIST yüz ve e, Sasa ve Hektaş videosu olacak. Beni takipte kalın. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.